Bir sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte uyanırsınız ve dışarıda sonbaharın esintisiyle karşılaşırsınız. Yapraklar gökkuşağının tüm renkleriyle dans ederken içsel bir hüzün sizi sarmalar. Rüzgar ağaçlardaki yaprakları nazikçe sallar ve her dokunuşunda bir vedanın, bir veda anının hüznü duyulur. Kış sessizliğiyle gelir. Kar bir örtü gibi örter doğayı. Her şey donuklaşır, hayatın ritmi yavaşlar. Bu sessizlik bir ölümün yankısı gibidir. Ama ölüm bir bekleyişin de habercisidir. Kar altındaki tohumlar ilkbaharda yeniden doğuş için beklerler. Bu bekleyiş ölümün ve yeniden doğuşun sabrıdır. Aslında insan yaşamı da bu döngünün bir parçası. İnsanlar da yapraklar gibi yaşama veda ederler. Ancak bu veda yapraklar gibi, tıpkı bitkiler gibi yeni bir yaşamın da müjdecisidir. Konumuz bu değil. Konumuz ne? Konumuz Fince'deki Marraskuu kelimesi. Bu kelime Kasım ayı anlamına geliyor. Ama kelimenin gerçek anlamı ölüm ayı. Yani düşünün, bir ay ismi var ve bu ölüm ayı diye direkt bu anlama geliyor. Bu benim çok ilgimi çekti. Bu biraz bizim kültürümüzdeki mevsimlerin yaşamla ilişkilendirildiği o metafora benziyor. Yani kış ayı, işte kış mevsimi ölümü çağrıştırır, işte bahar mevsimi yeniden doğuşu gibi. Bu bana biraz ilginç geldi. Biraz sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Ve ayların anlamını biraz araştırdım. Fince'deki ayların hepsi çok orijinal. Fince'den üretilmiş kelimeler. Bütün ilginç de anlamları var. Bunları sizinle paylaşacağım.
Kuu kelimesi Kasım ayı anlamında.
Burada şuna
Fince'de kuu ay, gökteki ay anlamında da kullanılıyor. Ay isimleri anlamında da kullanılan bir kelime. Burada Marraskuu, Marras kelimesi ölüm, ölüm anlamına geliyor. Marras kelimesine kuu eklenince Marraskuu oluyor ve bu da ölüm ayı anlamına geliyor.
Fince'de gerçekten ilginç bir durum var. Kelimeler genelde gerçek anlamlarıyla kullanılıyor. Az önce Marraskuu kelimesini işledik. Yani Marras kelimesi ölüm demek, ölüm anlamında kullanılıyor. Kuu kelimesi ay, hem gökteki ay hem de ay isimleri o şekilde ifade ediliyor. Dolayısıyla ikisi birleşince Marraskuu oluyor, ölüm ayı oluyor. Yani gerçek anlamlarıyla bunlar kullanılıyor. Aynı şekilde size bazı örnekler vermek istiyorum. Mesela biz buraya taktığımız saate kol saati diyoruz ama Finler buna rannekello yani bilek saati diyorlar. Ranne bilek demek, kello da saat demek. İkisi birleşince bileğe takılan saat anlamında. Biz örneğin futbol diyoruz.
Finler jalkapallo diyorlar. Burada jalka ayak demek, pallo da top demek. Ayakla oynanan oyun anlamında jalkapallo diyorlar. Bir başka örnek lentokone, bu uçak demek. Burada lento uçmak anlamında, kone de makina, yani uçan makina diyorlar Finler buna direkt. Bir başka örnek daha verelim. Aklımdaydı. Bilgisayar örneğin. Bilgisayara da burada tietokone deniyor. Bu da tieto bilgi demek, kone de makine demek, bilgi makinesi anlamında kullanılıyor. Dolayısıyla
Başta da dediğimiz gibi Fincede ay isimleri gerçekten çok orijinaldir. Kendi dillerinden üretilmiştir. Ay isimleri tarım toplumunun doğal döngüsüne dayanmaktadır. Biliyorsunuz diğer dillerde genelde isimler Latincedir. Latince kökenlidir veya dini bir arka planı vardır. İlk ayımız Tammikuu. Buradaki ku'nun ay anlamına geldiğini söylemiştik. Tammi kelimesi ise meşe palamudu anlamına geliyor. Neden böyle dendiği şöyle açıklanabilir. Meşe palamudu merkezi bir ağaç olarak kabul ediliyor. Kış ise, daha doğrusu Ocak ise kışın tam ortası. Dolayısıyla merkez, öyle bir bağlantı kurulmuş ve meşe palamudu ayı ismi verilmiş. Diğer ayımız Şubat. Şubat ayına Helmikuu deniyor. Burada Helmi kelimesi inci anlamına geliyor. İnci, neden inci ayı denmiş? Çünkü kış içerisinde biliyorsunuz don yoğunlaştığında dallarda veya başka yerlerde buz kristalleri oluşur, boncukları oluşur. Bu biraz inciye benzetildiği için Helmikuu yani inci ayı denmiş Şubat ayına. Bir sonraki ayımız Maaliskuu, Mart ayı. Burada Maalis kelimesi de toprağın görünmesi anlamında kullanılıyor. Yani eski bir Fin deyişinde Mart toprağa benzer denmiş. Mart ayında karlar genellikle erimeye başlar. Ya da en azından biraz erimesi beklenir ve yer yer toprak görünür. Bu nedenle de Mart ayına Maaliskuu denmiştir. Nisan ayı Huhti kelimesi. Burada Huhtikuu. Huhti kelimesi huhtadan geliyor. Bu Nisan ayı biraz ilginç. Burada iğne yapraklı ağaçlar ya da huş ağacı, yani yakılarak tarla haline getirilmiş bir orman anlamına geliyor Huhti kelimesi. Eskiden huş ağaçları Nisan ayında kesilip yakılırmış. Çünkü eriyen karlar nedeniyle toprak nemli olduğu için yangın oluşma riski pek olmazmış. Huhti kelimesi aynı zamanda Fince'de
Açmak anlamına da geliyor. Burada ağaçların tomurcuk açması anlamında da kullanılan bir kelime huhta. Huhti, dolayısıyla Huhtiku'da Nisan ayına verilen isim olmuş. Mayıs ayı Toukoku, Touko kelimesi Ekim anlamında. Burada tabi Ekim'den söz ederken ilkbaharda tarlaların sürülmesi, yeni ürünlerin ekilmesi den söz ediyoruz. Bu ayda genelde sığırlar da bu Mayıs ayı içerisinde otlatmaya çıkartılırmış. Dolayısıyla bu iki anlamda kullanılıyor Mayıs ayı Toukoku. Kesaku Haziran ayı. Burada Haziran ayı doğrudan yazı ifade eden bir ay Kesaku, Kesa. Ancak bu sadece tabi yazı da, yani yaz ayını ifade etmiyor. Nadasa bırakılan tarlanın o dönemde sürülmesi, yani yazlık ekimlerin yapılması anlamında da kullanılıyor. Kesaku'nun böyle bir anlamı var. Temmuz ayı Heinaku diye geçiyor. Burada Heina kelimesi yem, saman hasadı anlamına geliyor. Temmuz, yani burada Fince'de saman yapımının başladığı, kışlık samanların hayvanlar için hasat edildiği zaman dilimini ifade etmek için Heinaku hasat ayı diye bir isim verilmiş. Bu değil. Evet, burada Eloku Ağustos ayındayız. Ağustos ayı, Elo kelimesi de tahıl hasatı anlamına geliyor. Tahıl genellikle Ağustos ayında hasat ediliyor Finlandiya'da. Çiftliklerin en yoğun olduğu ay. Elo kelimesi aynı zamanda işte çiftliklerde hayvanları, gıda mallarını, gıdayı, malları da karşılayan bir kelime. Tahıl hasatı ayı diye ifade edebiliriz Ağustos'u. Evet, Eylül ayı Syyskuu. Burada Syys kelimesi sonbahar anlamında. Ama tabii direkt sonbahar da değil. Burada biraz çiftliklerle de bağlantılı bu. Tarımsal işlerin yapıldığı, son tarımsal işlerin yapıldığı ay anlamında da sonbahar ifadesi kullanılmış. Bir sonraki ayımıza geçiyoruz. Evet, Lokaku bu Ekim ayı. Burada loka kelimesi kir, pislik anlamında kullanılıyormuş geçmişte. Yani burada Fince'de Lokaku'ya geçmişte Likaku ya da Ruoyaku da denilmiş. Böyle de isimlendirilmiş ama ancak günümüzde Lokakuu diye kalmış. Bu isim ayın görünümüyle ilgilidir. Yani o aydaki hava koşullarıyla biraz ilgili. Gündüzler ve geceler kararıyor, sular düşüyor ve yerde su birikintileri, çamurlar, çukurlar oluşuyor. Bu biraz kir ve pisliği ifade eden bir ay yani. Ekim ayında genellikle havanın berbat olduğu düşünülmüş. Bu bakımdan Lokakuu adı verilmiş. Evet, bu biraz önce başta biraz bahsetmiştik. Ölüm ayı yani Marrasku, Marras ölüm demek. Ölüm ayı demek, ölüm gibi, ölüme benzer ay anlamlarında <laughs> kullanılmış. Bu da çok orijinal. Burada tabii biliyorsunuz doğa Kasım ayında uykuya dalar, yani ölüme yaklaşır. Kış uykusuna sürüklenir. Neredeyse ölür. Bu anlamda da bu aya ölüm ayı adı verilmiş Finlandiya'da. Evet, bunu da kısaca geçelim. Ve son ayımız Joulukuu. Aralık ayı. Burada Joulukuu'dan önce bu Aralık ayına kış ayıymış yani Finler farklı adlarla isimlendiriliyormuş. Ancak 1600'lü ve 1700'lü yıllardan sonra Noel'in Finlandiya'da giderek daha önemli bir tatil günü haline gelmesi dolayısıyla şimdi kullanılan Joulu ismi kalıcı hale gelmiş. Noel ayı anlamında da Joulukuu kullanılıyor. Aralık için Noel ayı ifadesi kullanılıyor.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video faydalı olmuştur. Kanala abone olur, beğenirseniz çok memnun oluruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Teşekkürler.